E, şimdi e, markete uygulamamızı attıktan sonra e, Çağatay sordu aslında ilk bin dolarımızı nasıl kazanırız gibisinden ama e, bunun adımları nasıl olmalı? Yani strateji olarak nasıl bir planlama içerisinde olmalıyız? Bütçe kısıtlaması olduğunu düşünürsek işte Search Ads'te basic olarak başladık. Advanced tarafa nasıl geçmeliyiz? Veya keyword e, olaylarında falan nasıl A S O'da dikkat etmeliyiz? E, atıyorum büyük uygulamalar var. Mesela bir e, müzik uygulaması yaptın ama Spotify başta çıkıyor. Senin o keywordlerde Spotify'ı e, şey yapmaman gerekiyor ki hani geride duy- durmuyorsun falan. O tarz işlerde nasıl dikkat etmek gerekiyor?
Ee, şimdi bir uygulama yaptınız, ondan nasıl para kazanabiliriz? Bir uygulamayı tamamen, yani bütün e, para kazanmaya uygun hale getirme sürecini yaptığınızı varsayıyorum. Bunlar neler? Uygulama e, yapacağı işi yapıyor. Mesela müzik uygulaması dedim. Bir müzik player e, diyelim mesela buna. Müzik player e, offline olarak da şarkı çalabiliyor. Mesela iPhone'da e, dosyalardan M P üçleri atıyorsun içeriye ve e, çalıyor bunu. Offline'da çalıyor. O, e, internet yokken de çalıyor ya da şeyi kapattığında da çalıyor, ekranı kapattığında da çalıyor. Farkları böyle bir farkları var diyelim. Hatta şey falan da yapıyor bu uygulama. E, volümü daha da arttırabiliyor. Apple'ın izin verdiğinden daha fazla volüm arttırabilen bir özellik yaptınız. Volume booster falan, bu tarz e, bassı falan yönettiğiniz özellikler de eklediniz. Yani premium birkaç özellik eklediniz. Bunları da e, paywall ile premium olarak satacaksınız. Yani satın alan kullanıcı görecek bunları. Böyle bir uygulama yaptık diyelim ki güzel de bir, bir uygulama bu. Ee, şimdi paywall'u falan yaptık. Yani şöyle bir yapı şu an en verim aldığımız yapı bu arada. Onu da bahsedeyim. Bunun farklı farklı yöntemleri var tabii ki, deneyebilirsiniz. Ama onboarding ile başladığınızda, yani yeni indiren kullanıcıya bir onboarding sunduğunuzda ve onboarding'de uygulamayı tanıttığınızda, hatta kullanıcıdan veri aldığınızda, yani bir şeyler sorduğunuzda e, veri almak şu anlama da gelebilir. Ne tarz müzikten hoşlanırsın? İşte e, pop müzik, e, klasik müzik, rap müzik falan gibi seçenekler de sundunuz. Bu kullanıcıyı artık şeye izin veriyor, işte kişiselleştirmeye. Kişiselleştirilmiş e, e, uygulamalar her zaman daha çok e, gelir elde etmenizi sağlayabiliyor. Bunun üzerine de odaklanmanızı öneririm. E, kullanıcıya çünkü ondan sonra birkaç soru sordunuz. E, loading ekranında şeyi döndürebilirsiniz. İşte kişiselleştiriyoruz, senin için içeriği ayarlıyoruz falan gibi bir e, e, fake'ten bir loading ekranı bile koysanız kullanıcı evet diyor, tamam geliyor o, o tarafta benim için özellikler. Sonra bir paywall çıkarttınız kullanıcının karşısına. E, aslında diğer taraftaki işlemleri de o, o yapıyorsunuz. İşte her şey çalışıyor, bug'sız falan. Bunu mağazaya attınız. Yani orada işte screenshotları tabii ki e, yine ikna edecek şekilde. Orada bir durum var. Mesela şu an e, şeyde e, tool'lar olarak böyle screenshot yapmaya izin veren tool'lar var ama şimdi burada şeyi öneriyorum ben. E, bu işleri yapacakken kenara bir bütçe ayırdığınızı var, var, farz edelim. Örnek veriyorum, üç bin dolar da bu proje için, hatta beş bin dolar diyelim, e, bütçemiz şey olmasın. beş bin dolar kenara bir para ayırdınız. Şimdi beş bin doların bir kısmını bence tasarım tarafında, özellikle bu screenshotlar, e, paywall'lar falan gibi uygulama tasarımına da yine tasarımcıyla çalışabilirsiniz ama basit bir uygulama olduğu için sadece paywall ve screenshotlarla screenshotlar için tasarımcıyla çalışabilirsiniz. Şimdi screenshotları çünkü e, bizim için önemli. Kullanıcıyı indirmeye ikna etmemiz lazım. E, screenshotları da ikna edecek şekilde hazırladık. İşte e, böyle şey yaptık. Social proof'lar falan kullandık. Mağazaya gönderdik. Ondan sonra bizim işte A S O ve e, marketing tarafını yapmamız gerekiyor. App yayınlandı. Ondan sonra sürekli A S O kasmamız lazım. Yani her ülkede, her e, e, mesela Almanya'da, Fransa'da, Japonya'da uygulamayı ne diye aratabilirler diye pazar araştırması yapıyoruz. Diğer uygulamalar, rakipleri ve işte Spotify örneği verdin ama Spotify bence bizim rakibimiz değil. Evet, o da bir müzik player ama çok fazla müzik player uygulaması var. Bizim asıl rakibimiz onlar. Yani biz Spotify'la rekabete girmeyeceğiz. Bunu bir kere kesinlikle anlamamız lazım. Ya da bir dizi uygulaması yaptık, Netflix'te rekabete girmeyeceğiz. Biz e, kendi direktman bizim işimizi yapan e, uygulamalarla rekabete gireceğiz. Bu çok önemli nokta. Zaten bizim için çok fazla anahtar e, kelime var bu alanlarda. Müzik player, offline müzik player falan filan gibi. E, çok fazla anahtar kelime çıkıyor. Türkçe, İngilizce, Fransızca, Almanca. Bunları da e, aynı S E O mantığı ya da işte e, title, subtitle ve keyword alanını çok doğru kullanarak, her ülkede doğru kullanarak yapabiliriz. Birazdan ben ekranda paylaşacağım, ne demek istediğimi anlatacağım. E, sonrasında marketing kısmı devreye giriyor. Yani biz A S O'yu da doğru yaptık diyelim. Her şeyi doğru yaptık. Ondan sonra marketinge geçmek gerekiyor. Burası çok önemli. A S O yapmadan marketinge geçerseniz eğer e, paranızı boşa harcamış olacaksınız. Yani beş bin dolar vardı ya, bin dolarını tasarımcıya verdik. E, benim burada önerim bir e, iki üç bin dolarını e, marketinge ayırmak. Yani aylık da olabilir ya da bunu iki üç ay olarak da düşünebiliriz. E, orada aylık bin dolar bile marketinge ayırsanız çok değerli ama A S O yapmayınca şöyle bir durum olacak. Siz e, örnek veriyorum, müzik player kelimesinde rakibiniz A S O yapmış. E, indirme başına e, kullanıcıya beş dolar veriyor A S O yapmış haliyle. Siz on dolar vererek kullanıcıya alabileceksiniz A S O yapmadığınız için. E, çok fark ediyor market, algoritma falan falan konuşuyoruz ya. Algoritma şuna bakıyor. Bu uygulama reklam verdiği keyword'le ne kadar alakalı? Alakalıysa ben ona daha ucuza kullanıcı getireyim diyor. Alakasızsa daha pahalıya kullanıcı getiriyor. Bunun sebebi de şu işte, e, siz müzik player'sınız. Dizi uygulaması gelip müzik player kelimesinden e, Şey alamazsın, kullanıcı alamazsın. Yani almak istediğinde ben ona daha fazla paraya kullanıcı satayım mantığından dolayı. E, o yüzden A S O yapmak e, bütçenizi de daha verimli kullanmanızı sağlayacak. Kullanıcı çekmeye başladınız. A S O ile de kullanıcı geliyor. Reklamla da kullanıcı geliyor. Bin kullanıcı edindiniz. Artık verileri incelemek gerekiyor. Veriler şunlardan bahsediyorum. Bin kullanıcıdan kaç tanesi paywall'unuzu gördü? Kaç tanesi satın aldı? Ee, işte haftalık ya da aylık modelleriniz var. Kaç tanesi tekrar ediyor? Ee, kaç tanesi e, churn oluyor? Yani bırakıyor uygulamayı, aboneliği cancel ediyor e, gibi ya da trial varsa bu verileri okumak. Örnek veriyorum, işte ülke ülke bakmak gerekiyor yine buna da. Almanya'da bin dolar harcadınız ve e, iki bin dolar kazandınız. Ama Japonya'da bin dolar harcadınız ve beş yüz dolar kazandınız. O zaman bütçeyi daha çok Almanya'ya yatırmak gerekiyor. Ya da işte Japonya'da neyi yanlış yaptık, onları e, incelemek falan gerekiyor. Bir, böyle biraz uzun cevap verdim ama en başından en sonuna kadar nelere dikkat ediyoruz, bunu anlatmaya çalıştım biraz da.
İbrahim, harika cevap verdin. Bence e, bu dersler kayıt altına alınıyor bu arada. <laughs> Tam burası aslında soruların çoğunun cevaplandığı yer. Yani beş dakika konuştu ama beş dakikada neredeyse bütün soruları cevapladın. En kritik şeyleri söyledin. E, çok sağ ol, ağzına sağlık.